Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu internetten sipariş ettiğimiz penis pompaları. Videoya başlamadan önce klasik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Çok ciddi manada bilimsel içerikler üretmeye çalışıyoruz ve emek veriyoruz. Bu kaliteli bilimsel içeriklerin daha fazla kişiye ulaşması için bizi takip ederseniz bizi mutlu edersiniz. Biliyorsunuz kanala abone olmak tamamen ücretsiz. Takip ederseniz daha fazla kişiye daha sağlıklı bilgilerin ulaşması için yardımcı olursanız bizi mutlu edersiniz. Gel gelelim günün konusuna, penis pompa tipleri. Biliyorsunuz penis pompası ile ilgili bir video çektik ve o videoda internetten penis pompalar sipariş edip bir karşılaştırma yapacağımızı söylemiştik. Videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burada bulunan penis pompa sahiplerinin hiçbirisiyle ticari bir bağlılığımız yok. Biz de parasını ödeyerek sizin gibi bu ürünleri sipariş ettik ve bunları karşılaştırmak istedik. Sol tarafta vakum ereksiyon cihazları var. Yani tıbbi olarak belgeleri bulunan cihazlar var. Sağ tarafta da penis pompası diye adlandıracağımız internette bulabileceğiniz kolay, basit, ucuz cihazlar var. Bunların birbirinden ne farkı var? Bu kadar fiyat farkının yüksek olmasının sebebi nedir? Gelin bunları tek tek inceleyerek anlatmaya ve anlamaya çalışalım. Biliyorsunuz artık kanalımızda detaylı bir şekilde sizlerin de yorumlarına önem veriyoruz. Eğer ki bu konularda merak ettikleriniz varsa yorumlara yazarak çekmemizi istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Bunları ben sizden talepler geldikten sonra detaylı bir şekilde araştırmalarını yapıyorum ve o şekilde videoları çekiyorum. Bir sonraki penis pompası konumuz da penis pompasının penis boyu ve kalınlığına etkisi üzerine olacak. Yine penis pompaları bu amaçla da kullanılabilir mi? Bilimsel veri bu konuda ne diyor? Onları da yine ilerleyen zamanlarda paylaşıyor olacağız. Bu nedenle kanalımızı mutlaka takipte kalın. Burada önemli bir farklılık var aslında. Medikal cihazlarla basit penis pompaları arasında on kata yakın bir fiyat farkı var. Belki daha fazla. Bunun neden olduğunu hastalar bazen ciddi manada sorguluyor ki çok haklılar. Şimdi bir tıbbi cihaz belgelemesinden bahsederken biz bir kalite kontrol kurumlarından onay almaktan bahsederiz. Ne demek istiyorum? Bizim M D D ve M D R dediğimiz süreçler var. M D D eski düzenlemeler, M D R yeni düzenlemeler. Yani M D R dediğimiz kalite kontrol şirketleri sizi denetler, ürününüzle ilgili kalite sertifikasyon kontrol çalışmalarını yapar. Ona göre size C E veya F D A belgelerini verir. Yani bir C E belgesi bir ürün için olabilir ama medikal olarak düzenlendiğinde Ü T S dediğimiz ürün takip sistemini bunu kaydedebilmeniz için bu belgelerin sizde olması gerekir. Yani bunun bir medikal cihaz olması adına. Medikal cihazlardaki bu düzenlemeler, bu kalite kontrol sertifikasyonları çok pahalıdır. Yani bir ürün için yılda yaklaşık iki yüz bin euroları bulan maliyetleri var. Takdir edersiniz ki böyle yatırımlar yapan, böyle kalite sertifikasyonlarını alan şirketlerin çok ucuza ürün satma şansları maalesef yok. Zaten çok böyle yüksek volümlü satılan ürünler değil. Peki bunların ne önemi var? Arkadaşlar şimdi penisimize bir uygulama yapıyoruz. Burada bu kullanılan ürünün her uygulamada aynı sonucu vereceği, sürekli sabit basınçla çalışacağı ve bununla ilgili size zarar vermeyeceği ile ilgili testlerin yapılması bana göre çok önemli. Çünkü penisinizde beklenmeyen bir etki oluştuğunda çok daha katastrofik sonuçlar oluşturabilir. O yüzden ben kendi penisimde kullanacak olsam elbette ki medical grade, yani medikal derece bir kalite sertifikasyon testlerinden, kalite kontrol testlerinden geçmiş, validasyonları yapılmış bir vakum ereksiyon cihazı tercih ederdim. Çünkü kesinlikle burada arada ciddi bir farklılık var. Fiyat farkının temel sebebi de bahsettiğim bu kalite sertifikasyonlarının alınmış olması. Elbette ki ürünlerin kalitesi üzerinde de farklılıklar var. Bazı işte silikon materyaller, burada medikal silikonlar kullanılması gerekiyor gibi gibi, vücutta alerjen oluşturmayan bazı materyaller kullanılması gerekiyor gibi gibi farklılıklar var ama asıl farklılığı, fiyat farkını oluşturan temel sebep kalite sertifikasyon testlerinin yapılmış olması. Bu genel bir uyarı. Elbette ki diğer cihazlar kötüdür, bu iyidir gibi bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi gelin tek tek internetten aldığımız bu cihazları karşılaştıralım ve bunlara göre de bir kendi içimizde yorumlarımızı yapalım. İlk ürünümüz bir medikal cihaz. Burada hiçbir şekilde markadan bahsetmiyor olacağız. Çünkü dediğim gibi hiçbir kimseyle sponsorluk anlaşmamız yok. Biraz yıpranmış cihaz çünkü ben bunu zaten klinikte hastalarıma pompanın nasıl kullanılacağını anlatmak için kullandığım cihaz. Pompalar da yine tekrar bahsedelim. Bir silindiri var. Penisin içerisine yerleştirildiği haznesi. Bir böyle gördüğünüz halkası var. Bu penis halkası diyoruz. Ereksiyon sağlandıktan sonra penisin köküne yerleştirmek için. Bir de negatif basınç yapan bir pompa ünitesi var. Yani burada da havayı dışarı doğru çeken bir pompa ünitesi var. Bu elektronik bir cihaz, şarj edilir bir cihaz. Ürün kalitesi gayet iyi. Dediğim gibi zaten burada medikal derecelendirilmiş sertifikaları olan bir cihaz. Çalıştırmak istediğinizde elimde bazı testler yapacağım. Düğmelere basıyorsunuz ve şu an elimi vakumluyor. Yeterli dereceye geldikten sonra durdurma tuşuna bastığınızda da cihaz bu şekilde kalıyor ve bekliyor. Tabii ki siz daha sonra penis halkasını yerleştiriyorsunuz. Cihazı ayırdıktan sonra, düğmesine bastıktan sonra kolaylıkla kullanımı kolay, etkin ve kaliteli bir cihaz. Bunlarda dediğim gibi en önemli olay kalite testlerinin yapılmış olması. Bir vakum ereksiyon cihazıyla penis pompaları arasındaki en önemli fark bu testlerin yapılmışlığı. Eğer ki testler yoksa her uygulamada aynı sonucu alabilir miyiz sorusunun cevabı maalesef bazen hayır olabiliyor. Bu cihazda Almanya üretimi bir cihaz. Kaliteli bir medikal cihaz gerçekten. İlk defa ben de bir kamera önünde kutu açılışı yapıyorum. Beni de heyecanlandıran bir durum olmuş olacak. Şu şekilde üç ayrı aparat da geliyor. Bakalım bunun içinde ne var? Bunun içinde şarj ünitesi, halkaları var. Bu şekilde konstrüktör halkaları var. Biraz önce bahsettiğim penisin köküne geçirilmesi gereken halka. bir numaradan beş numaraya kadar ama bu güzel düşünülmüş bir şey. Çünkü herkesin penis kalınlığı farklı olabilir. Penis kalınlıklarına göre de bunların düzenlenmesi gerekebilir. Evet, su bazlı bir jel var burada da. Daha sonra bahsettiğimiz iki ünitesi olan cihazımız çıkıyor. Bu şekilde pompayı oturtuyoruz. Evet, kurulumu tamamladık. Saklanacağı zaman bu şekilde saklanabilir bir kapağı var. Diğer türlü bu şekilde çıkarabiliyor. Ara adaptörü var. Yine penis kalınlığına göre penisi geçmeyecek hastalarda böyle bir şey düşünülmüş. Yine çalıştırdığım zaman emiş gücü gayet iyi ve yeterli. Bırakma sistemi çok kolay.
Biraz tabii muhtemelen pili azaldığı için zayıf zayıf geliyor ama emiş gücü gayet yeterli. Ürün kalitesi de gerçekten ellediğiniz zaman kendi farkını hissettirdiğini düşünüyorum. Bir kere aldığınızda muhtemelen çok uzun yıllar kullanabileceğiniz kaliteli bir cihaz. Evet, şimdi geçtik penis pompalarına. Biraz önce tanıttığım cihazlar vakum ereksiyon cihazlarıydı. Onlar medikal dereceli cihazlardı. Bu cihazlar da penis pompaları. İnternetten alabileceğiniz, daha ucuza mal edebileceğiniz, işinizi görecek pompalar. Dediğim gibi bu cihazlarla o cihazlar arasındaki en önemli fark, burada artık medikal bir ürün almıyorsunuz. Bunlar penis pompaları. Bunları da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi herhangi bir sorunla karşılaşma durumunda kalite sertifikasyonlarının olmamış olması, medikal cihazı olmamaları problem oluşturabilir. Penisinize yapacağınızı unutmamanız gerekiyor. O yüzden ben çok fazla bunların kullanılmasını önermiyorum ama dikkat edilirse de kullanılabileceği taraftayım. Çünkü herkesin ekonomik durumu da pahalı cihazlar almaya yetmeyebiliyor. O durumda da bu hastalıkların halledilmesi konusunda yardımcı olacaktır. Bunu da destekliyorum çünkü herkesin ekonomisi farklı. Gücümüz yetmiyorsa bu cihazları da dikkatli bir şekilde kullanabiliriz. Ama dediğim gibi mutlaka çok bu tarz cihazları kullanırken de keskin hareketler yapmaktan uzak durun. Kullanabilirsiniz ama dikkatli kullandığınız sürece çok da büyük problemlerle karşı karşıya kalmayacaksınız. Bu da yine elektrikli bir cihaz. Testini yapalım. Çekiş gücü gayet iyi. Bastığınız zaman çalışıyor. Mekanizma basit. Gayet güzel, iş görür bir alet. Bunda da yine ölçüm var. Kaç santimetrede durduğunuzu biliyorsunuz. Buradaki ölçülerin olması önemli çünkü bazen hastaları boy takibi konusunda da kullanabiliyoruz. Boy takibi yapılacaksa da boy uzadı mı uzamadı mı ya da Peyronie hastalığında nerelere geldiği karşılaştırmak için güzel bir imkan sağlıyor. Dönem dönem aralıklı çekiyor. Basıncını kendi sürekli belli bir seviyede koruyor. Siz burada basıncı ayarlıyorsunuz. Ondan sonra kendi o basınçta sürekli tutuyor. Kendiniz için uygun basıncı bulup aynı şekilde bunu kullanmaya devam edersiniz. Böyle aralıklı güzel güzel çekiyor. Kuvvetli bir cihaz. Dördüncü cihazımızı inceliyoruz. Yine elektronik bir cihaz. Bundan sonraki inceleyeceğimiz cihazların birçoğu böyle bunun üzerine manuel bir pompanın adaptasyonu ile yapılmış. Zaten biraz önceki cihazda da kullanılan tüp silindiri buydu. Tüpün çok fazla önemi yok. Burada elektronik böyle bir pompa, aslında manuellerde de buna benzer bir mekanizma var. Bunun üzerine adapte ediliyor. Bir önceki cihazda ne kadar çektiği üzerinde zamanla ilgili adaptasyon daha kompleks bir aletti. Onu daha çok beğendim açıkçası. Zor tutturuyor ama sonuç itibariyle günün sonunda vakum etkisini yaparak tutuyor. Buradan da havayı boşaltabiliyorsunuz. Daha ilkel bir cihaz. Biraz önceki cihazın üzerinde gösterge vardı. Takibi daha kolay ama yine de iş görecek vakum özelliği olarak aynı özelliklere sahip bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir manuel cihazla devam ediyoruz. Manuel cihazlarında iki tip silindiri var. Birincisi böyle tamamen boş bir silindir. Bir diğerinde de basınç göstergesi olan bir silindir var. Yine manuel bir adaptörü var. Bu şekilde ucuna takıyorsunuz. Daha basit, en ucuz formülasyonlar bunlar. Tabii bunu yapmak çok zor. Bunu parmak testiyle yapabiliriz. Parmağı içine sokup test edebiliriz. Çalışacak mı diye. Evet, parmağımdaki kan akışını belki kamera gösteriyordur. Yine vakum etkisi kuvvetli. Daha ilkel ama maddi durum el vermiyorsa bu cihazlarda kullanılabilir. Tabii ki silikonlar Çok sağlıklı değil. Bunlar çok kolay deforme olacak gibi duruyor. Yerinden çıkacak gibi duruyor. Dikkatli kullanılırsa bir süre işinizi görebilecek basit cihazlar. Ama kullanımı daha zor olacağını düşünüyordum açıkçası. Çok da zor değil. Kolay bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Burada basıncı çok iyi ayarlamak lazım. Çok fazla basınç verilirse peniste ekimotik hadiseler, yani morarmalar, kızarmalara yol açabilir. O yüzden de elle ayarlandığı için basıncın ayarlanmasında biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Tüm cihazlar için geçerli. Belli bir seviyenin üzerinde penisi zorlamamak ve gerdirmemek önemli bir yere sahip. Bu cihazda biraz önce bahsettiğim yine manuel pompalı ve üzerinde basınç göstergesi olan bir cihaz. Basınç göstergesi de şunun için önemli. Şu kadar basınca çekmeniz gerekir demek mümkün değil ama kişiye özel ayarladığınızda iyi bir sertlikte bir sonraki seferde de aynı yere kadar ayarlamanızı sağlar ki evet, basınç göstergesi de hareket ediyor, güzel. Ama tabii bu düzgün çalışır mı, her seferinde aynı sonucu verir mi bilmiyorum. Bir de tabii ki burada basınç kaybı olup olmadığını da gözlemenizde faydalı olur. Alınacaksa böyle bir cihazın alınması en azından takibi daha kolay olacağı için daha iyi olur. Yine hastaların uzun sürede dediğim gibi hangi basınçta kalmayı istiyorsanız kendinize uygun bir basıncı bulup başka bir seferde de benzer basınçlarda daha kontrollü bir vakum etkisi sağlamanıza yardımcı olacaktır. Son ürünümüz yine manuel bir pompa ama pompa mekanizması biraz daha değişik. Şu şekilde tepeden bastırarak vakum yapıyorsunuz. Bana çok ergonomik gelmedi. Biraz önceki pompanın kullanışı daha kolaydı. Hasta kullanımı açısından da biraz sert de bir pompası var. Çok ergonomik ve rahat bir şekilde uygulanabilir gibi durmuyor. Biraz önceki aslında daha basit görünen pompaların daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Test edemedim çünkü elimle bastığımda bu şekilde belki test edebilirim. Bunu çok ergonomik ve kullanılabilir şeklinde bulmadım. Bu mekanizma biraz açıkçası hastalar için çok kullanılabilir bir mekanizma değil. Diğeri daha basit gibi görünse de daha kullanışlı, daha pratik, uygulaması daha kolay bir pompa türü. Sonuç olarak vakum ereksiyon cihazları Avrupa Üroloji Derneği'nin önerdiği önemli bir erektil disfonksiyon, sertleşme sorunu tedavisi çözümleri. Bu nedenle de vakum ereksiyon cihazının doğru seçilmesi, bu ürünün ömür boyu kullanılabileceğinin unutulmaması, sağlam, kaliteli bir ürünle yola devam edilmesi, mümkünse medikal grade'li bir cihaz alınması önemli bir yere sahip. Ama videoda incelemelerin içerisinde de bahsettiğim gibi eğer ekonomik durumunuz el vermiyorsa diğer ürünleri de çok dikkatli bir şekilde kullanarak sertleşme sorunu ile ilgili sıkıntılarınızı rahatlıkla giderebilirsiniz. Tabii ki sertleşme sorunu başka çözümleri de olan, rejeneratif tedavilerin olduğu, seviye seviye farklı çözümler bulabildiğimiz önemli bir tedavi. Sertleşme sorunu ile ilgili problemleriniz varsa buradan bıraktığım iletişim kanallarından bana ve ekip arkadaşlarıma ulaşarak daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz.